Merhaba arkadaşlar, beni tanıdınız mı? Ben Miniş Koleks, aman Miniş, Nehir Minişlerini size tanıtırken göstermiş, e, sunmuştum. Bugün Nehir bütün minişlerini buldu. Size en baştan gösterecek. Hadi başlayalım. Beni tanıyorsunuz. Yine de Nehir göstersin. Merhaba arkadaşlar, bunun adı Pembiş. Kendi uydurduğum isimlerle göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, ben buna rakçı kertenkele diyorum. Çünkü kendinden çok emin. Bu sahte miniş değil çünkü pati sembolü var. Bakın. Şöyle göstereyim. Böyle. Merhaba arkadaşlar. Yani merhaba arkadaşlar diyorum. Buna da ben köstük diyorum. Bakın ne kadar tatlı. Dekoları var. Deko miniş. Çok güzel. Bakın bunda L P S işareti var. Bu eski miniş ama sahte olmayan bir miniş. Bakın arkadaşlar, ben buna pisi diyorum. Ha arkadaşlar, unutmadan şöyle bir göstereyim. Tamam. Bakın. Ee, pisi de çok tatlı. Ee, saçlarının neden kırmızı olduğunu sorabilirsiniz. Çünkü ben bir oyun oynarken makyaj yaptırmak için kırmızıya boyadım. Ama çok şirin gözüktü böyle de. Bakın pati işareti var. Bu yeni minişlerden. Ve sahte değil. Evet arkadaşlar, bu minişi tanıyorsunuz. Bu periş. Bir de şöyle göstereyim. Tamam. Bunu tanıyorsunuz. Bu periş. Ama yine de göstereyim. Bakın altı tane ayağı var. Kanatları mavi. Şurada yeni olduğunu göstermek için bir pati sembolü var. Şöyle. Çok tatlı. Şuradan da yine şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Ben buna peynir diyorum. Bakın şurasında çiçekli bir dekosu var. Şöyle çok tatlı. Kuyruğu. Bakın bunda da L P S yazıyor. Eski miniş. Şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Bakın. Ben buna çikolata, aman erkek çikolata diyorum. Bakın şöyle göstereyim. Ya erkekler çok isim bulamadım. En çok kızlarda. Burada da L P S yazıyor. Eski miniş. Şöyle bir göstereyim.
Evet arkadaşlar, bakın. Bu rakunu tanıyorsunuz. Ben bu rakunun ismini unuttum. O yüzden buna maviş diyorum. Bakın çok güzel bir rakun. Rakun mu bilmiyorum. Yorumlara hangi hayvansa ve hangisi ise ismini de lütfen hatırlıyorsanız yazın. Bakın. Burada da pati sembolü var. Yeni, bu da yeni minişlerden. Şöyle bir pozunu göstereyim. Bakın. Sonra bu miniş. Bakın arkadaşlar böyle dil çıkarmış. Sonra böyle bunun pati sembolü ya da L P S yok çünkü bakın bu eski miniş, sıkabiliyorsun şöyle. Şöyle pozunu bir göstereyim. Ya erkeklere ben tam isim bulamadım. Her zaman uyduruyorum. Tek kızlarda isim bulabiliyorum ben. Bakın arkadaşlar. Bunu da birkaç videodan tanıyorsunuzdur eminim ya da tanımıyorsunuzdur. Bakın. Böyle. Burasında pardon. Bunun ayağında L P S yazıyor. Eski miniş. Çok güzel. Arkadaşlar biraz hızlanıyorum. Bakın bu balık miniş. Bunun L P S'si nerede? Ha, burada L P S yazıyor bakın. Sonra bu küçük miniş. Bakın L P S. Sonra bu tilki miniş. Bakın. Pati sembolü. Minka. Herkes Minka'yı tanır. Bakın pati sembolü. Bakın şöyle küçük bir minişim var. Pati sembolü. Uzun kuyruk. Uzun kuyruk diyorum ben buna. Sahte miniş. Vanilyalı dondurma. Sahte miniş. Rainbow. Sahte miniş. Ama yine de pazardan alınmış. Lady. Sahte miniş. Paneling. Pati sembolü. Pen, farklı bir paneling. Pati sembolü. Ve yine paneling. L P S işareti. Pembiş. L P S işareti. Çiçek. Sahte miniş. Ee, Kitty. Pati sembolü.
İsmini koymadığım köpek. Pati işareti. İsmini koymadığım bir erkek köpek daha. Sahte miniş. Sarılı. Pati işareti. Çikolata. Kız çikolata. Pati işareti. Bay... İsmini koymadım baykuş. Pati işareti. Bu küçük miniş. Pati işareti. Bu miniş. Pati işareti. Bu miniş. Bunun pati işareti yok ama bu gerçek miniş. Dede miniş. Sahte miniş. Kuş miniş. Pati işareti. Tavşan miniş. Pati işareti. Uğur böceği miniş. Sahte miniş. Ama gel. Sahte miniş. Ee, kokuş. L P S. Gerçek miniş. Köpük. L P S işareti. Karınca yiyen yani pırıltı. L P S işareti. Ve bu, bunun adını koymadım. Sahte miniş. Evet arkadaşlar, inşallah bu sefer ben çıktım. Videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdi neresi bir üstten göstersem. Unutmadan dev minişimiz geliyor. Çiçek. L P S. Aman. Evet, pati işareti. Bu kadar minişim var arkadaşlar. Hoşçakalın.